Janset Bilgin çok sevdiğim profesyonel rehber bir arkadaşım ve yüreğinin sesini dinledi. Birkaç yıl önce Galata'da bir dükkan açtı. Burada hem bir takı tasarımcısı olarak kendi takılarını tasarlıyor. Burada çok fazla şey var. Bir yanda sen takılarını yapıyorsun, diğer taraftan kafe var, insanlar gelip kahvelerini içiyorlar.
Evet,
Başka sanatçılara destek veriyorsun, onların eserlerini satın alabiliyorlar.
evet.
Nasıl başladı bütün bu hikaye?
Ee, önce ben buraya taşındım Galata'ya. Ee, bir mağaza açma fikrim ufak ufak vardı ama çok cesaret edemiyordum. Sonra dört sene önce de e, burayı tuttuk. Burası e, bir menteşe atölyesiydi. E, ve bu hale geldi. Ee, Önce takıydı, ondan sonra e, başka tasarımcılardan ufak ufak almaya başladım ve iki hafta önce de bu kafe fikri doğdu. O da çok geliyor arkadaşlarım beni ziyaret etmeye ve rahatsız etmemek için çok oturamıyorlar yanımda. Hani biraz da onlara bir kahve içireyim, sohbete de katılalım diye. Böyle bir şey yaptık arkada. Güzel de oldu sanki. Şimdi bir taraf kafe, bir taraf takı.
Harika olmuş. E, Burası aslında Serdar Ekrem'in bir e, alt sokağı e, aşağıya Tophane'ye giderken.
İçeride benim atölyem. Evet.
E, insan trafiği nasıl? Yukarıki sokak çok popüler. Bir sürü güzel dükkan var da burayı da keşfetmeye başladı mı insanlar?
Başladılar. Ee, burası e, Serdar Ekrem'i Tophane'ye bağlayan caddelerden bir tanesi. Karaköy'de çok hareketli olduğu için geçiş noktalarından bir tanesi. Öyle öyle keşfediyorlar. Ee, bir de tabii kulaktan kulağa diye de bir mevzu var biliyorsun. Onun da çok etkisi var.
Tabii.
Ee, turistler geliyor ve komşularımız çok uğruyorlar. Her sabah böyle müdavimlerimiz var artık.
Şimdi de Büyükhendek Caddesi'nde Türkiye Yahudilerinin en büyük sinagogu Neve Shalom'dayız. Neve Shalom, barış vahası anlamına geliyor. Burası İstanbul'un Safarat yani İspanya'dan gelmiş Yahudilerine ait bir sinagog. Sinagog, Galata ve Beyoğlu'nda hızla artan Yahudi nüfusunun dini ihtiyaçlarına cevap vermek amacıyla eski Yahudi okulunun tören salonunun yeniden düzenlemesiyle yapılmış. bin dokuz yüz elli bir yılında ibadete açılmış. Açılışta Hahambaşı Rafael Saba'nın kullandığı çok güzel bir ifade var. Sinagog sadece dua edilen bir yer değildir. Zengin ile fakirin, yaşlı ile gencin, cahil ile bilgenin eşitçe ve kardeşçe birbirine karıştığı bir yerdir. Sinagogun içi görsel açıdan oldukça etkileyici. Mermerlerin muntazamlığı hemen dikkati çekiyor. Üç basamakla çıkılan ehal tam karşımızda. Sinagogun camları İngiltere'den özel olarak getirtilmiş. Vitrayları ise Güzel Sanatlar Akademisi'nde çizilmiş. Kubbeden aşağıya doğru sarkan avize ise çarpıcı detaylardan biri. Neve Shalom şehirdeki pek çok sinagogtan daha faal. Sadece dini ibadetlerin yerine getirilmesi için değil, tüm bayramlarda ve törenlerde de sıklıkla kullanılıyor. Mesela Hanuka yani Işıklar Bayramı kutlamaları, Yahudilerin dinlenme günleri olan Şabat, kız bebeklere isim koyma töreni olarak bilinen Vijola, sünnet yani Berit Mila, kız çocuklar için Bat Mitzva ve erkek çocuklar için Bar Mitzva olarak bilinen kutlamalar, törenler ve elbette düğünler ve cenazeler için de bu sinagog kullanılıyor. Şehrimizin geniş kültür yelpazesinde sinagogların önemli bir yere sahip olduğu kuşkusuz. Ancak törenlere ev sahipliği yapan Neve Shalom aynı zamanda terör saldırılarının kurbanı olan da bir yer. Maalesef pek çok kez.